Tamam pazarı. Hayırlı selam.
Oraya tuvalet yapacağız. Tuvalet.
Hayırlı işler abi. Attığımı gördün mü abi?
Yakup hoş geldin.
Attığımı gördün mü WhatsApp'ta? Görmemişsindir kesin.
Daha bakamadım.
Abi reklam vermişsin. Kıllıbas çocuklar demişsin.
Tabii kıllı bas çocukları hak etti.
Ama detayını açıklamamışsınız abi şimdi.
Detayını sormadılar.
İl tarımdan gelip seni denetlerlerse ne yapacağız?
E denetlesinler işte kıllı. <laughs> Şimdi bize tampon.
<laughs> Eşek kesti diye eşek eti yediriyor.
Eşek değil. Sıpa.
<laughs> Sıpa pardon. <laughs> Tehlikeli şeyler bunlar.
Kıllı baş çocuklar dedik. Adam onun yüzünden soy ismini değiştirdi.
Ona da attım.
Aha.
<laughs>
Bol şans dileriz.
Sağ ol abi, görüşürüz. Hayırlı işler Mehmet kardeşim.
Abi ne yapalım?
İyi Allah'a şükür, seni sormalı. Hayırlı işler, bereketli olsun.
Domateslere de bakarım. Çekiyor mu?